Aynen o tarafa gireceğiz. Ankara'dan Kızılömerli'ye inşallah her türlü hizmeti getirmek için çalışacağım.
Sen nasılsın, iyi misin?
Allah'ın verdiğine şükür, ben de iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum.
İyi.
Merhaba, merhaba. Merhaba. Kızılömerli'ye en iyi hizmeti sunabilmek, ihtiyaçlarını giderebilmek.
İyi.
Şimdi eve geziyorum, ihtiyaçlarımı da biliyorum inşallah.
İnşallah.
Kızılömerli köyüne en iyi hizmeti verebilmek için çalışacağım.
İyi yapmışsın.
Vallahi sloganla çıktım.
Seni kutluyorum.
Sağ olasın.
Yani olmasa bile bizim bu muhtar adaylarına falan yani bir önünü açarsın.
Evet, evet. Dayı bana o yetkiyi verirse ben de her ortamda Ankara'dan Kızılömerli'ye değil en iyi hizmeti getirmek için.
Başarılar.
Desteğini bekliyorum dayı oğlum.
Başarılar.
Köyde yapmak istediğim şeyler var, hayalim var. Aslında bu 5-6-10 yıla yakındır bu kafamda. Acaba muhtar olsam köye ne yapabilirim diye kafamda bazı şeyler vardı. Diğer yandan da benim gibi özel insanları onlarca, yüzlerce, binlerce benim gibi özel insanlar var. Hem ben onların temsilcisiyim hem de inşallah Kızılömerli köyünde emmi dayı bana destek verirse ben de en iyi şekilde hizmet etmek için çalışacağım.
Ne diyorsun?
Vallahi iyi Osman abi, hayırlı bir yola çıktık inşallah. Her şey Kızılömerli için. Emmi dayı destek verirse ben de köyü en iyi şekilde temsil edip. Buraları gezerken ben de tabii evden çıkamıyorum, arabam yok. Köydeki insanları da bilmiyorum. O 99'da ziyarete geldi. Ben de geldim. Sayın Devlet Bey herkesle tokalaşırken yanımdan geçiyordu ve içimden devamlı da diyordum ki inşallah beni fark eder bu durumumla ilgili. Çünkü ben araba isteyecektim. Okula gidemiyordum. Devlet Bey'le de tam yanımdan geçiyordu, elimi uzattım ve geri döndü. Orada tanışma fırsatım oldu ilk defa. Devlet Bey'le de bir isteğin var mı dedi Devlet Bey, sağ olsun. Ben de okula gitmek istediğimi, akülü sandalye istediğimi belirttim. O dönemki İsmail Fırat Bey valimiz vardı Osmaniye. Devlet Bey ona söyledi. Bu kardeşimize bir hafta içinde verilsin diye. Ve Devlet Bey'in bende hayatımda özel bir yeri var. Hayatıma dokanmıştır. O araba verdi. Ondan sonra okul hayatım başladı.